Merhaba, ben Altar Teknoloji'den Kader Meşeli. İşlemeye başladığımız torna parçasının 3. aşamasına geçmiş bulunmaktayız. Bu aşamada bir kaba operasyon gerçekleştireceğiz. Çünkü malzemenin yoğunluğunu almamız gereklidir. Bu yüzden kullanacağımız prosedür Turning sekmesinin altından Profile'dir. Profile seçeneğini işaretlediğimizde karşımıza 5 sekmeli arayüz gelir. İlk olarak buradan takımımızı belirlememiz gerekmekte. Tool seçeneğini işaretliyorum ve bir önceki takımda kullandığım, pardon, bir önceki operasyonda kullandığım takımı seçiyorum, yani birinci takımı seçiyorum. Bunun dışında burada önemli bir nokta daha vardır. Mode Direction altında Allow Grooving seçeneği aktif olarak gelmiş. Allow Grooving nedir? Kanala izin ver demektir. Yani eğer parça üzerinde bir kanal varsa ve takımın boyutları buna yetiyorsa kanalın içerisine girer seçiliyse. Değilse kanala girmeyecektir. Default olarak girsin seçeneği işaretli olduğu için bu şekilde bırakalım ama simülasyon sonrasında bunun işaretini kaldırıp bir de o şekilde deneyelim. İkinci seçenekten sınır belirlememiz gerekir. Confinement seçeneğini işaretliyorum. Buradan Backside Stock Offset değerini 5 mm yapıyorum. Bu vermiş olduğumuz 5 mm parçanın önünden başlayıp sonuna doğru giden kaba operasyonun 5 mm kala durması demektir. Üçüncü sekmede ön izlemeleri görüyorsunuz. Bu ön izlemelerde herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Dördüncü sekme Passes sekmesi. Burada parçanın işleme pasolarını belirteceğiz. Öncelikle bu bir kaba operasyondur ve Roughing Passes sekmesinde alacağı talaş miktarını 2 mm diye belirtiyorum. Bir de burada dikkat ederseniz Finishing Passes sekmesi var ve default olarak açık gelmiş. Bu kaba operasyonu yaptıktan sonra şuradaki resimde de göreceğiniz gibi vermiş olduğunuz değerde ve yanal adımda bir finish pasosu, yani temizleme son pasosu yaparak işlemini bitirecektir. Finishing pasosu aktif olarak kalsın ve değerlerinde herhangi bir değişiklik yapmayalım. İşlemimizi onaylayalım. Onaylama sonrasında takım yollarını çıkarttı. Şu şekilde front yüzeyden bakarak işlemimizi kontrol edelim. Vermiş olduğumuz 2 mm pasoları alarak son aşamada finish pasosunu atarak işlemi bitirmiş. Bunu bir de simülasyonda görelim. Simülasyona tıklıyorum. Şu an transparan seçili. Şu şekilde işlemi görelim. Biraz hızlandırabiliriz.
Son aşamada 2 mm pasoyu aldıktan sonra şu şekilde finish pasosunu da atarak parçayı temizlediğini görebilirsiniz. Gelip buradan ilk sekmedeki Allow Grooving seçeneğini kaldırır isek ve onaylarsak şurada da göreceğiniz gibi kanala girmemiş olacaktır. Şimdi simülasyona gönderiyorum. Biraz daha hızlı olabilir. Şu an kaba tornalama işlemini yapıp kanalı darmadan çıktı.